Bravo kedi, bravo. Kayıtlar bozulmaz. Erdek'te hava durumunda hava güneşli diyor, yağmur yağıyor. Erdek'te hava yağmurlu diyor, güneş geliyor. Çünkü Erdek'te meteoroloji istasyonu yok. Anladın mı? O yazılımcılar, aplikasyonlar kıçından Erdek'e hava durumu uyduruyor, anladın mı? Erdek'te radyoda iyi çekmiyor. Anladın mı? Ben eskisini bildiğim için. Şimdikiler de telefondan bakıp sözde hava durumu yanlış. Niye yanlış? Ee, ben sana sebebini söyledim bak. Bravo kedi. Al. Bu da uzun versiyon. Al bak al. Bravo kedi. Al. Sen de ye. Al kedi al. Aç kalma. Hmm. Olay bu. Short. Kısa videolar ve uzun videolar. Karışık. Hı. Sen onu al. Al. Sen de bunu al. Sen de onu al. Al sen de bunu al.
Ekmek alayım mı bari akşam yemeği şey yaparız.
Hı. Al sen de bunu al. Al. Ha, merhaba komşu. Aynen. Teşekkürler. Bravo. Al kedi.